Sinir hücreleri arasındaki iletişim.
Her sabah dünyanın her köşesinde yepyeni bir hareketlilik başlar. Sabah uyanan, işe giden, okula yetişmeye çalışan insanlar. Kimi zaman günün büyük bölümünü dışarıda geçirenler ya da uzun saatler trafikte kalanlar. Caddede yürümeye başladığımızda etrafımızda alışveriş yapanlar, yemek yiyenler, koşanlar, spor yapanlar, karşıdan karşıya geçen insanlar. Kısaca etrafımızda çok canlı ve dinamik bir hayat var. Hepimiz yaşadığımız günün sonunda gözümüzün önünden geçen her şeyi gördüğümüzden emin oluruz. Oysa göremediğimiz çok fazla detay var. Hatta o kadar ki aslında kendi bedenimizde olanların yüzde doksan dokuzunun bile farkında değiliz.
Bir yere dokunduğumuzda sıcaklığını, sertliğini, dokusunu hemen fark ederiz. Bu bilgi parmak uçlarınızdan beyninize sinir hücreleriniz aracılığıyla iletilir. Sinir hücreleri arasında mükemmel bir iletişim vardır. Gelen bir uyarı elektrik enerjisi oluşturur ve dalgalar halinde sinir hücresi içerisinde yayılır. Elektrik yüklü hücre, kendisinden sonraki sinir hücresine bir bayrak yarışındaymış gibi kimyasal olarak bu uyarıyı iletir ve bu iletim beyindeki ilgili merkeze ulaşana kadar sürer. Beyinde oluşan bir uyarı çok hızlı bir şekilde kaslara, iç organlara ya da ilgili merkezlere ulaşır ve biz hareket ederiz, konuşuruz, yemek yeriz, düşünürüz. Vücudumuzda gerçekleşen tüm işlemler onu ağ gibi saran sinir hücrelerinin iletişimi üzerine kurulur.
Sinir hücrelerinin oluşturduğu bu ağ adeta akıllı bir yapı gibi hareket eder. Bu ağ bir bebeğin doğumundan itibaren genetik yapıya ve çevresel faktöre bağlı olarak oluşmaya devam eder veya gelişir. Sinir hücrelerinin sahip olduğu bu özellikler insanın hafızasının, yeteneklerinin ve alışkanlıklarının oluşmasında etkilidir.
Bir sinir hücresi binlerce sinir hücresi ile bağlantı kurabilir. Beyinde yaklaşık yüz trilyon bağlantı bulunur. Böylesine kapsamlı bir ağı küçücük bir alana sığdırmak ve onun katrilyonlarca bağlantı yapmasını ve bunu saliseler içinde başarmasını sağlamak elbette imkansızdır. Eğer her saniye sinir hücreleri arasındaki bir bağlantıyı saymaya başlasaydık, tamamını saymak üç milyon yıl sürerdi.
Üstelik bir sinir hücresinin on binlerce farklı sinir hücresiyle bağlantı kurabildiği düşünülürse, hücreler arası bağlantıları hesaplamak imkansız olduğunu görürdük. Kısacası beynin içindeki bağlantılar düşünebileceğimizin çok ötesindedir. Çünkü hafızada oluşan her anı sinir hücreleri arasında yeni bir bağlantı kurulmasına neden olacaktır. Bir müzik aleti çalmak, yeni bir dili konuşmak ya da araba kullanmayı öğrenmek beynin labirentlerini oluşturan ağ yapısını ve şeklini değiştirir. Öğrenilen bilgi tekrar edildikçe de bu yapı güçlenir ve sinir hücreleri arasındaki iletişim hızlanır ve kolaylaşır.
Sinir hücreleri kendi aralarında konuştukları gibi başka hücrelerle de konuşurlar ve bu konuşmaları yapabilmek için özel kollar uzatırlar. Birbirlerine hiç değmeden yaklaşık yirmi nanometre kadar küçük bir boşluk oluşturacak şekilde birbirlerine yaklaşırlar. Saç telinin kalınlığının yetmiş beş bin nanometre olduğu düşünülürse, yirmi nanometrenin ne kadar küçük bir mesafe olduğu anlaşılacaktır. Beynin iletişim yolları bilim adamları açısından gizemini hala koruyor. Süper bilgisayarlar yardımıyla ve matematiksel modellemelerle bu bağlantıları çözmeye çalışan bilim adamları iki bin dokuz yılında Connectome projesini başlattılar. Devam eden ve Harvard, Minnesota ve Oxford gibi üniversitelerin dahil olduğu projeyle Alzheimer, epilepsi gibi hastalıkların tedavisi için yöntemler geliştirilmesi hedefleniyor. Sinir hücrelerinin her birinin sahip olduğu özellikler ve iletişimlerindeki denge dikkate alındığında, böyle bir yapının kendiliğinden zaman içinde tesadüfler zinciriyle oluştuğunu iddia etmek mümkün değildir. Ayrıca bir buçuk kiloluk bir et parçasının bütün bu harika işlemleri yapamayacağı da açıktır. Sinir ağlarına bu özellikleri veren, beyni bu kadar mükemmel yaratan, durmaksızın çalışan atomları, proteinleri ve molekülleri hizmetimize veren, yüceltilmeye ve övülmeye layık olan Allah'tır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şu halde hamd, göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi Allah'ındır. Göklerde ve yerde büyüklük O'nundur. O, üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir.